Kanka 2, 1, 3, beyaz 4. Sami 5. Geldi. Sami 5. Sami 5.
Tekrardan merhabalar sevgili abilerim, kardeşlerim. Az önce videoda gördüğünüz gibi kuşların önünde kaya tuzu var ve bunun çevresinde yemek için toplanmışlar. Kaya tuzunu bizim vermemizin nedeni şöyle, evet 70-80 tane mineral barındırabiliyor. Lakin buradaki temel esas aslında yedikleri tohumda karbonhidrat, şeker oranı yüksek, yani tuz oranı neredeyse yok gibi. Haliyle tükettikleri tahıl grubunda ve tohum grubunda tuz olmadığı için tuzu çok arar kuşlar. Tuz gereksinimleri fazla olur. Biz de böyle bir göl ya da deniz tuzu asla ve asla kesinlikle vermiyoruz. Vermemeniz de gerekiyor. Çünkü böbrekler bu aşırı tükettiklerinde aşırı tuzu tüketemez, süzemezler ve böylelikle yaşam fonksiyonları tehlikeye girmiş olur. Biz kaya tuzunu veriyoruz ki bunu kıramadıkları için, sadece bir miktar yaladıkları için bir nevi aslında onların hayat formlarının devam etmesini sağlıyoruz. Bir önemli konu daha da söyleyeyim abilerime. Bir kaşık, çay kaşığı kadar eritilmiş tuzu sularına dökerseniz verdiğiniz tuzlardan, yani vücudun verimliliği alma açısından çok çok daha yararlı derim sevgili abilerim.